Gözünüzden kaçmaması gereken oyunlarla ilgili konuşmak için bir kez daha karşınızdayım. Ben Orhun Kayaalp. Hoş geldiniz arkadaşlar. Mayıs ayı içerisinde çıkmış olan ve gözünüzden kaçma ihtimali olan oyunları konuştuğumuz serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. İlk kez aramıza katılanlar için özetleyeyim. Bu serinin içerisinde geçtiğimiz ay çıkan ama daha ağırlıklı olarak diğer popüler oyunlar arasında gözünüzden kaçmış olma ihtimali olan oyunları konuşuyoruz. Aralarında bağımsız oyunlar da var, double A oyunlar da var. Ağırlıklı olarak da zaten aslında bağımsız ve double A oyunlar e, arasında gidiyor tahmin edebileceğiniz üzere. Çünkü triple A oyunlar bir şekilde zaten kendisinden bahsettiriyor. Lafı daha fazla uzatmayayım. Aramıza yeni gelenlere de hoş geldin dedikten sonra hadi oyunlarla ilgili konuşmaya başlayalım. Biliyorum çünkü oyunlar için buradasınız. The Precinct'le hemen başlamak istiyorum arkadaşlar. Eğer bu listeden bir oyunu duyduysanız bu ay bu The Precinct olabilir. Çünkü kendisi polis olarak oynadığımız ve aslında orijinal G T A oyunlarına, G T A bir ve ikiye de hani benzeyen e, yapısından, izometrik yapısından ötürü tersten G T A diye andığımız bir oyundu. Daha evvel Steam Next Fest dönemlerinde de ben de açıkçası bahsetmiştim ve bu ay oyun çıktı. Bayağı da beğenilen bir oyun olmayı başardı. bin dokuz yüz seksen üç senesinde Averno City isimli bir şehirde sokakları suçtan temizleyen bir polis olarak oynamak ilginizi çekiyorsa The Precinct'e kesinlikle göz atmanız gerekiyor. İşe bir çaylak olarak başlıyoruz ama yolumuz bayağı böyle SWAT'a kadar gidiyor. Öyle bir yapısı da var. Kısmen böyle R P G öğeleri de var. Güzel, tatlı, biraz da bağımlılık yapan bir polis simülasyonu olarak karşımıza çıkıyor. Açık dünya sandbox yapısıyla da yine göz dolduruyor. Kesinlikle göz atınız. Worshippers of Cthulhu'da yine bir başka Steam Next Fest dönemi keşiflerimden bir tanesiydi ve bu ay yine çıkan oyunlardan bir tanesi oldu. Bu aslında bir koloni kurma ve yönetme simülasyonu. Biraz böyle şehir yapma öğeleri de bulunuyor ama isminden de anlayabileceğiniz üzere Cthulhu'ya tapan tarikatçıların kontrolünü ele aldığımız bir oyun. İşin içerisinde tabii ki Cthulhu girdiği zaman böyle fantastik öğeler de e, giriyor doğal olarak tahmin edebileceğiniz üzere. Bir yandan ritüeller gerçekleştiriyoruz, bir yandan şehir yapıyoruz ve aslında kendi başımıza açtığımız belalarla da uğraşıyoruz. Worshippers of Cthulhu'da. İlginç yapıda bir şehir yapma oyunu ya da koloni simülatörü oyunu ilginizi çekerse Worshippers of Cthulhu'ya göz atınız. Nine Kings bu ayın sürprizlerinden bir tanesiydi. Ortaya karışık bir oyun yapmışlar aslında. Strateji oyunu özünde. Rol yapma öğeleri de içeriyor. Roguelite yapısı da var. Kart destesi kurduğumuz bir yapısı da var. Bunun haricinde şehir kurma mekanikleri de var işin içerisinde. Bu ay birazdan bahsedeceğim bir oyunla beraber hakikaten böyle ortaya karışık bir şeyler yapmış olan oyunlardan bir tanesi. Ama gerçekten çok keyifli bir strateji oyunu diyebiliriz kendisi için. Bir yandan kendi krallığımızı kurarken diğer krallara karşı da büyük savaşlarda karşı karşıya geliyoruz ve taktiksel dehamızı kullanarak alt etmeye çalışıyoruz onları. Henüz erken erişimli oyuncularla buluşmuş olmasına rağmen bayağı beğeni de topladı. Özellikle kart oyunlarını ve strateji oyunlarını sevenlerden. Siz de bu türlere ilgi duyuyorsanız kesinlikle göz atınız. Tainted Grail Fall of Avalon. Avalon ismini gördüğünüzde de tahmin edebileceğiniz üzere Arthur efsanesinden hareketle bir hikayeye sahip olan first person R P G oyunu. Tabii ki Arthur efsanesine, Arthur efsanesi deyince işte Kral Arthur'dan bahsediyorum, Yuvarlak Masa Şövalyelerinden falan bahsediyorum. Bu efsaneye yine farklı bir yandan bakarak ele alan bir oyun Tainted Grail Fall of Avalon. Son yıllarda gerçekten bu hani Kral Arthur efsanesini farklı açılardan ele almaya çalışan pek çok oyunda görmüştük. Bu da onlardan bir tanesi gibi durmakla beraber first person bir rol yapma oyunu e, olarak da açıkçası şans vermeyi hak eden bir oyun. Keşfedebildiğiniz bir dünyası var. Bu dünya içerisinde yaptığımız eylemler ve verdiğimiz kararlar da yine anlamlı sonuçlara e, ulaşabiliyor diye de böyle bir vaadi vesaire de var. Tüm bunların da ötesinde bu türde bir oyundan bekleyebileceğiniz üzere size elli ila yetmiş saat arasında oynanış süresi sunuyor. Bunu da tabii ki yan görevlerle falan da destekleyerek bu noktaya getirdiğini söylüyor. Yine vaatleri arasında da dallanıp budaklanan bir ana hikaye olduğunu da e, söylüyor. Bu ay çıkan en yüksek prodüksiyonlu oyunlardan bir tanesi diye de e, söyleyebilirim Tainted Grail Fall of Avalon için kesinlikle göz atınız arkadaşlar. Tabii ki arkasında multimilyar dolarlık bir şirket olmadığı için belli sınırları yine var tabii hani prodüksiyon açısından bakıldığında falan ama ummadık taş baş yarar diyebileceğimiz oyunlardan bir tanesi de olabilir. Hidden Heir'dan da yine bir kısa bahsedeceğim arkadaşlar. Hidden Heir'de listede Türkiye'de geliştirilmiş olan oyunlar kontenjanından yer alan oyun olarak karşımıza çıkıyor. Orta çağda geçen third person bir aksiyon rol yapma oyunu Hidden Heir ilk aşamada erken erişimde oyuncularla buluşacak ve trailerından da görebileceğiniz üzere türün kaliteli örneklerine yaklaşabilmek için de epey çaba sarf ediyor. Mümkün mertebe gerçekçi grafiklerle beraber yine verdiğimiz kararların dünyayı etkilediği tarzda bir oyun yapısına sahip olmayı da vaat ediyor. Ki zaten bu vaatler de az evvel dediğim gibi türün iyi örneklerine yaklaşabilmek için büyük çaba sarf ediyor izlenimini yaratan şeylerden bir tanesi. Hem bu yapısından ötürü hem de Türkiye'de geliştirilen oyunlara ilgi duyan, hani ne yapıyoruz, ne ediyoruz, bunları bir takip edeyim diyen insanların dikkatini çekebilecek bir oyun olduğu için Hidden Heir'ı yine sizlerle burada paylaşmak istedim. Fırsatınız olursa bir göz atınız. Drop Duchy az evvel Nine Kings'den bahsederken dediğim ortaya karışık her şeyden koymuşlar cinsteki oyunlardan bir diğeri. Oyun içerisinde Tetris mantığında bir oynanış var. Roguelike öğeleri var. Bulmaca ve strateji yapıları da var. Kart mekanikleri de var. Bunların hepsini bir araya koymuşlar. Farklı fazlarda farklı şeyler yaparak kaynaklar biriktiriyorsunuz. Coğrafi bazı şekilleri ya da toprakları Tetris'teki gibi aşağı indirerek bir araya getiriyorsunuz ve bir takım sinerjiler oluşturmaya çalışıyorsunuz. Zaten Drop İsmi de buradan geliyor Drop Duchy'nin yani. Sonra ardından kendi oluşturduğunuz desteğiyle beraber rakiplerinize karşı avantaj elde etmeye çalıştığınız bir yapıya gitmiş. Anlatması gerçekten çok zor çünkü hakikaten böyle ortaya karışık bir şey yapmışlar. Ama zaten bir yandan da bu kadar deneysel olan yapısı ilgi çekmekle beraber hani fena da bir iş çıkartmamışlar gibi gözüküyor bir strateji oyunu yapmak konusunda. Herhalde listedeki en deneysel oyun da olabilir. Yani bu kadar çok öğenin karıştırıldığı oyunlar ya iyi oluyor ya kötü oluyor. Çok da arası olmuyor yani <laughs> açıkçası. Ama bu birazcık daha iyi tarafa düşen oyunlardan gibi gözüküyor diye listede yerini aldı. The Midnight Walk korku türünde bir oyun olarak listeye girdi. Ben biliyorsunuz her ay kendim oynayamıyor olsam da bir korku oyunu buraya alıyorum. Her videoda söylediğim gibi bu ayki seçimim de Midnight Walk oldu. Çünkü görselliği itibariyle de hani tüyleri diken diken ederken bir yandan da çekici gelen, insanın gözüne çekici gelen bir yapısı da var. Bazı karakterlerin yapısı falan birazcık böyle Little Nightmares'ı da e, hatırlatan cinsten gözüktü benim gözüme. Hani bunun da açıkçası getirdiği bir ilgi çekicilik oldu. Bununla beraber hani oyunun arkasında Lost in Random diye çok tatlı bir bağımsız oyun vardı. Onun geliştiricileri var. Dolayısıyla hani oradan da yine benim ilgimi çeken oyunlardan bir tanesi oldu. Eğer tercih ederseniz ki çok zannetmiyorum tercih edeceğinizi de yine de söylemiş olayım. Oyunun V R desteği de var. Tabii ki V R başlığına hani ihtiyacınız yok oynamak için. Normal bir oyuncu olarak da oynayabilirsiniz ama V R'da olarak oynayabileceğiniz bir yapısı var. Bir göz atın arkadaşlar korku türündeki oyunları seviyorsanız. Çünkü hani yani karanlığı ve ışığı da kullanmasından ötürü ve görselliğinden ötürü de gerçekten tatmin edici bir yapısı olacağını düşünüyorum. Duck Detective The Ghost of Glamping. The Duck Detective oyununun ikinci oyunu bu aslına bakarsanız. Bir de The Secret Salami diye bir oyun çıkartmışlardı geçen sene. Zaten direkt isminden ve karakterlerden, görüntüsünden vesaire anlayabileceğiniz üzere evet bir dedektiflik oyunu bu. Bir macera oyunu da var işin içerisinde ve bir takım suçları da araştırıyoruz falan ama karakterimiz çok sevimli bir ördek ama yakın zamanda boşanmış ve mutsuz, depresyona girmiş bir ördek bir yandan. Yani bu, bu böyle tezatlıkları da bir araya getiren ve klasik film noir atmosferini birazcık da tiye alan, mizaha da sahip olan bir oyun Duck Detective serisi. E Duck Detective, ulan arka arkaya Duck Detective demek de çok acayip oldu. The Ghost of Glamping de size tatlı puzzle'lar çözdürürken keyifli bir eğlence sunan bir macera oyunu. Öyle çok devasa uzun bir oynanışa sahip değil tabii ki. Chill bir oyun olduğu için iki üç saatlik bir sürede biten bir oyun. Zaten bir önceki oyun da öyleydi. Ama böyle kafa dağıtmalık, eğlenceli bir oyun arayanlar için iyi bir seçenek olabileceğinden ötürü listeye soktum. J D M Japanese Drift Master. Benim yine bir Steam Next Fest döneminde e, radarıma giren oyunlardan bir tanesiydi. Özellikle böyle Fast and Furious e, furyasıyla beraber de olan bir hani Tokyo Drift filmiyle ötürü aslında birazcık da gelen bir e, drift çılgınlığı vesaire de falan var ya, tam o havayı da için içerisinde e, barındıran bir yarış oyunu. E, drift yapıyorsunuz, yarışıyorsunuz. Hani temelde yaptığı bu, çok da anlatılacak bir yanı yok aslında bakarsanız ama eğlenceli gözüken de bir oyun. Hani bir yandan da bu hakikaten şey e, Japonya'nın underground böyle otomobil kültürüyle falan alakalı da hani bu aralar YouTube'da falan da bayağı popüler. E, bir dünya bir videolar, içerikler falan filan yapıyorlar e, bunlarla alakalı. Tam böyle dönemine denk gelmiş e, eğlenceli bir e, drift oyunu, yarış oyunu. Alın bakın. E, zaten hani zamanında Underground'da mı var? Ya sadece Underground'da yoktu. Pek çok drift yarışı olan Need for Speed oyunları da vardı. Hani onların özlemini çekiyorsanız da bakabileceğiniz bir oyun olarak listeye aldım. Ha şimdi Need for Speed Underground'u falan da andığım için hani doğrudan doğruya bu Japanese Drift Master'ın böyle bir başyapıt olduğunu düşünmeyin. Hani açıkçası o seviyeye çıkabileceğini çok zannetmiyorum ama hani sonuç itibariyle bu konseptte bu aralar oynayabileceğiniz çok da fazla oyun olmadığı için her türlü gideri var diye e, altında çizeyim. Roadcraft'te özellikle Türkiye'de çok tutacağını düşündüğüm bir oyun. Çünkü iş makineleri kontrol ettiğimiz ve hani enkaz falan temizlediğimiz bir oyun. Kimi zaman harabelere giriyoruz, kimi zaman e, doğal afetten etkilenmiş bölgelere giriyoruz. Bunları temizliyoruz, derliyoruz, toparlıyoruz ve restore ederek yeniden yaşanabilir hale getiriyoruz. Farklı farklı kullandığımız araçlar var. E, bu araçları kullanırken böyle simülasyona daha yakın olan e, bir yapısı da var ki zaten aslında e, daha evvelde MudRunner ve SnowRunner gibi e, oyunlar da yapmış olan abilerin elinden çıkan da bir oyun. Hani oradan da hareketle eğlenceli bir oyun olacağını düşünebilirsiniz. Temel kontrolleri ve oynanışı falan itibariyle. Çünkü MudRunner'da, SnowRunner'da hiç fena olmayan oyunlar da bu tür sevenlerden bayağı güzel notlar da almış oyunlardı aslına bakarsanız. E şimdi bizim atasporumuzun iş makinesi izlemek olduğu da düşünüldüğünde Roadcraft'a şans vermek isteyebilirsiniz. Gerçekten de bu sebepten ötürü Türkiye'de bayağı e, popüler olma potansiyeli olduğunu düşündüğüm bir e, oyun Roadcraft. Göz atınız eğer ilginizi çekiyorsa iş makineleriyle sürekli olarak bir yerleri elden geçirip düzenleyip restore etmek. Özetle bu şekilde arkadaşlar, gözünüzden kaçmaması gerektiğini düşündüğüm oyunları bu şekilde sıraladım. Ama biliyorsunuz ki çok fazla oyun çıkıyor her ay. Benim de gözümden kaçan illaki bir şeyler olmuştur.
Eğer benim gözümden kaçan ama sizin yakaladığınız oyunlar varsa onları da yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Çünkü zaten gözden kaçmaması gereken oyunları bu şekilde keşfediyoruz. Videoyu beğenerek destek olursanız çok sevinirim diye bir kez daha ekleyeyim. Ama şimdilik benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.